Ceviz tarlam ekibi olarak biz küçük ağaçların etrafındaki otları temizlemek maksadıyla akülü tırpan kullanıyoruz.
Değerli takipçilerim, bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beş. Gördüğünüz gibi Mart ayında ve Nisan ayında tertemiz olan tarlamız Nisan ve Mayıs yağmurları ile birlikte yeniden ota karıştı. Şimdi elimizde akülü Einhell'in motorlu tırpanıyla otları temizliyorum. Daha sonra kazaya çekeceğim. Arkasından da otlar sarardıktan sonra, gübre olduktan sonra da rototille temizleyeceğim. Arkasından da Haziran ayının ilk haftasında damlama sulama sistemlerimizi kurmuş olacağız. Bizi takip edin, bizde kalın, hoşça kalın.